Merhaba, bugün sizlerle ilaç bağımlılığını konuşacağız. Bu önemli bir konu ilaç bağımlılığı. Çünkü aslında bağımlılık dediğimiz zaman hepimizin aklına ilk başta alkol bağımlılığı veya yasa dışı uyuşturucu maddelerin bağımlılığı gelmekte. Yani daha çok illegal yollarla temin edilen maddelerin bağımlılığı akla gelmekte. Ama ancak kimi zaman tıp alanında kullanılan, bir doktorun reçete ettiği bazı ilaçlar da kişilerde bağımlılığa neden olabilmekte. Nasıl oluyor bu bağımlılık? Yani bir hekimin reçete ettiği ilaç sizi nasıl bağımlı yapıyor diye bakarsak bazı ilaç grupları var. Yani her ilacın böyle bir riski elbette ki yok ama bazı ilaçlar bu konuda riskli ilaçlar ve bu ilaçların kişinin gereken süreden daha uzun kullanması, doktor kontrolünün dışında kullanması, fazla miktarda kullanması, endikasyon dışı aldığı zaman bu ilaçları, o zaman kişi bağımlılık için risk altında oluyor. Bu ilaçlar dediğim gibi kimi zaman kişiye doktoru reçete ediyor ve bu şekilde kullanmaya başlıyor. Kimi zaman uygunsuz şekillerde kullanılmaya devam ediliyor. Kimi zaman illegal yollarla bu ilaçlara erişilebiliyor. Yani illegal yollarla da bağımlılık yapıcı tıbbi ilaçların satışı da olabiliyor ve bunlar da bağımlılık geliştirebiliyor. Bazen kişi kendisine yazılmamıştır. İlaç başka bir aile üyesine ya da bir arkadaşına yazılmıştır deniyor ve o şekilde bağımlı olabiliyor. Yani burada hani biraz kullanım dışı, endikasyon dışı, öneri dışında kullanım vardır aslında bu ilaçlara bağımlılık riskini geliştiren. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi almak için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum, iyi günler diliyorum.